Bugün yeni dersteyiz arkadaşlar. Bugün önceki yaptığım karakterle e, herkesi şaşırtacağım. O da, o da şu karakter. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu karakterle her, herkesi şaşırtacağız. Şunu da bir alalım. Şansımıza burada duruyormuş. Nasıl gel oraya arkadaşlar? Aa, bizim köpüş yıkanıyor. <laughs> Gel ama. Şimdi arkadaşlar başla, başlayalım. Ne, orada biri var.
Sen, sen de var.
Bekleyin arkadaşlar. Petimizi çıkartalım. Yoksa yani anlarlar. Tamam. Gelin buraya. <laughs> Kaçıyorlar arkadaşlar. Gel. Gülüyorlar. Şimdi seni yiyeceğim. Gel buraya. Oy, ne ne? Gelin buraya. Kaçmayın. Gelin. Şimdi arkadaşlar ışınlanıyor gibi yapacağım.
Şimdi bebek. Bebek.
Biraz da buradakilere bakalım.
Baba.
Burada biri var mı? Burada yok. Şimdi geri oraya gidelim. Aha. Burada biri var. Arkadaşlar iyice dibine yap yapışacağım. Hatta bekle. Bekleyin.
Acaba benim köpeklerim. Acaba benim köpeklerim.
Görmüyor musun ya? Bu neymiş? Nam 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 nam. Aha. Bu kaçmıyor. Bu oyun işi. Ama benim, benden de kaçıyor gibi yok ya, meyvelere gidiyor.
Geldiler. Vay güzel. Ne var?
Ben alacağım şimdi arkadaşlar.
Benim bunlar. Bekleyin arkadaşlar, onun peşinden gideceğim. Merhaba. Kaçma, ben alacağım bunları. Arkadaşlar. Bugün hep böyle yapacağız arkadaşlar. Onlar benim. Daha bitmemiş. Neyse ben gidiyorum. Beni görmesin de arkadaşlar. Oo, şimdi bu eve gireceğim. Merhaba. Merhaba. Rex. Şimdi eve gireceğim. Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelebilir çünkü kardeşlerim oynuyor. Oy. Arkadaşlar siz de lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Oo, acaba burada mı? Ana tamamen bu. Aa, niye attın ama?
Araba, böyle
Ee, aa, oyundan çıkmış. Başka var mı arkadaşlar biri? Aa, şurada biri var. Yanlış görmediysem. Yok.
Gidiler.
Arkadaşlar. Şimdi burada olmalılar ya.
Sonra da böyle
Aha, burada biri var.
yemeklerimizi giderler burada.
Buradayım. Şaşıracaklar.
Böyle
Bu parayla alınıyor arkadaşlar.
böyle
Ay, hem parayla alınabiliyor hem de normal şey olabiliyor. Bu neymiş? Oyuncular bekleniyor. Fatih. Bakalım da arkadaşlar ne, neymiş. Ben bunu hiç girmedim. Şarkı mı söylüyoruz? <laughs>
Şimdi
Biliyor muydum? Bilmiyordum. Neyi biliyor muydum? Aa, geri attı.
şimdi buraya açılıyor. Burada şimdi yemek koyacağız.
Neyse arkadaşlar.
Yemekler, yemekler,
İşte başka bir aha.
yemekler, yemekler,
Seni yakalayacağım.
yemekler,
Tamam. Ben gidiyorum.
benim burada var. Benim yemek varmış.
Niye çok az kişi var arkadaşlar?
Yemek varmış.
Şimdi böyle gideceğim, gezeceğim. Hoppa.
Benim yemek
Hoppa.
varmış.
Kuleye çıkacağız arkadaşlar şimdi sizlerle. Arkadaşlar siz lütfen kanalıma abone olun. Bakın arkadaşlar. Ee, arkadaşlar arkadan ses gelebilir.
Ya bak kırılacak bak.
Çünkü kardeşlerim oynuyor.
Bir dakika böyle.
Arkadaşlar şöyle çıkıyoruz. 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 Çıkamıyoruz. Hoppa. Hop. En düşmeyelim arkadaşlar. Böyle bir bakalım arkadaşlar nereye gidiyormuş. Git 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 git. Buradan da bakalım. En son böyle. Bekleyin arkadaşlar. Hoppa. Hop. Ay. Aynen, nereye gittik biz? Ha. Tamam arkadaşlar.
Süren doldu. Deminden beri
Tamam.
Rüzgarca, süren doldu.
Aa, nereye gel? Aa. Nereye ışınladı bu bizi arkadaşlar? Bu bizi oyun alanına ışınladı. Ha, orada değişik bir yer var. Gizli mi var arkadaşlar? Gerçekten değişik. Bura açık değil de değil mi arkadaşlar ya? He, bura oyun şey, oyuncaklar vardı doğru. <sighs> Nasıl unutmuşum onu? Hoppa. Arkadaşlar e, nasıl nasıl siz de yapacaksanız buraya gelin. Burada bakın şöyle bu var. Sonra buradan e, şeyinizi falan ayarlayabilirsiniz. Sonra bur böyle burada bir işiniz yok. Burada da. Burada da. Burada arkadaşlar yürüyüşünüzü yapacaksınız. Burada burada da işiniz yok. Burada bu formayı giyeceksiniz. Burada bu şortu giyeceksiniz. Burada bu şeye gireceksiniz. Burada bir işiniz yok. Burada bunu giyeceksiniz arkadaşlar. Burada mavi şey giyeceksiniz. Başka da işiniz yok. Evet arkadaşlar yok. Çünkü üstüne bunları giyersem dilimiz falan görünmez. Böyle de arkadaşlar böyle mesela korkutabilirsiniz. Benim yaptığım gibi. Bakın mesela birini daha yapalım öyle. Bu da son olsun. Birini göremedim nedense. Aha. Birini gördüm. Bu galiba normal robot arkadaşlar. Nerede herkes ya?
Neyse arkadaşlar, böyle yapabilirsiniz. Böyle yürüyorsunuz. Elinizi de hatta maviye boyayabilirsiniz. Hatta şöyle hemen biz yapalım. Tamamen onu dönmüş olursunuz arkadaşlar o zaman. Mavi yok mu arkadaşlar? Mavi yok. Burada da yok. Burada da yok. Şarjım azalıyor. Bir şey olmaz arkadaşlar. Benim şu mavi, neyse arkadaşlar. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle hatta her yeri boyayabilirsiniz. Yok arkadaşlar, ben bir şeye karışmayayım. Neyse arkadaşlar, bunu bu kadar eğlenirsiniz ve bay bay. Böyle arkadaşlar karakterinizi de düzenliyorsunuz. Bakın şöyle. Böyle yapabilirsiniz arkadaşlarınızı. Yani korkutabilirsiniz. Ve bay bay. Arkadaşlar lütfen kanalıma abone olun. Bakın bu, bunu bayağı uğraştım yapmak için yani. Ve sonra da videoyu çektim. Bay bay.